Herkese günaydın. Bugün sanki yağmur biraz. Hava görebilirsiniz böyle. Karanlıktı. Kazları yem verdim. Çıkarttım dışarıda. Yem yiyorlar. Mışır mışır yiyorlar. Su da içiyorlar. Tavuklar bırakmadım dışarıda. Çünkü dedim, yağmur olursa ıslatmasın. Çamurda dolaşmasın. Ben de hayvanlar yem veriyorum. İşte. Sonbahar geldi. Hava çok soğuk. Rüzgar var. İşte. Güzel ağaçları. Oy. Ben köpek yavruları kapatıyorum. İçeri kapatıyorum. Nasıl çıkıyorlar bilmiyorum. İşte bekliyor. Bunlar iki tane dişi tavşan. Aşağıda tavuklar var, civcivleri. İşte tavşanlar yem istiyorlar. Sizi de vereceğim. İşte çıkmış. Oynuyor. Burada ben taş koyuyorum. Burada ben kemikler, yavrular kemikler kaynatıyorum. Ne oldu? Niye? Niye? Yaramaz. Dün akşam kendi elleri kapattım. Ama onlar bak, bakınız. Kangal köpekler, kangal yavrular. Ha, oynamak istiyorlar. Böyle. No, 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 no. Acıtıyor mu? Hah. Kangal yavru. Bu erkek. Ah. Ne oldu? Kızdın mı bana? Ben sana hiçbir şey yapmıyorum. Heh. İşte. O birkiler. Heh. Bir tane oturuyor. 8 tane var zaten dedim ben.
Öbürküler çıkmıyorlar. Onun için yem çok yiyorlar çünkü annesi var. Bir de 8 tane yavru, 9 tane köpeği. Biz kemik alıyoruz. Kemik kaynatıyoruz, veriyoruz. Süt veriyoruz. Böyle alıyorum, içeri koyuyorum. Zaten sabah kalkınca hemen onlar yem geliyor. Geliyorum, veriyorum. Bunlar böyle alıyorum. Koyuyorum içeri. Tamam tamam yavrum. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaldı. Heh. Nerede çıkıyorlar anlamadım, gitti. İşte. Daha biraz önce verdim size yemek. Daha yemek istiyorsunuz. Normal yemek, acıktılar. Heh. Ne oldu Alfa? Alfa ne oldu? <laughs> İşte böyle kangal yavruları. Babası da kangal, annesi de kangal. Hepsi bakıyorlar mışır mışır. Ah, ah. <laughs> Çok güzeller. Ah, şimdi yakaladım. Bak buradan çıkıyor. Buradan çıkıyor. Aha. Şimdi nasıl seni? Şimdi gördüm nerede çıkıyor. Kapatacağım. Ben de şaşırdım. Nerede kangal yavrular çıkıyorlar. Şimdi anladım. Hah, bir tane çıkarttım. Geç, yaramaz. Şimdi orada da kapatacağım. Çıkmasınlar. Çünkü çıkmak istemiyorum. Çıkmasınlar. Yerinde otursunlar. Hı. Hepsi böyle. Ah ah. Mışır mışır. Ben kangal yavrular aşağıda tuttum. Ama orada başladılar çıkmak. Bir de orada kasları oturuyor normalde. Dedim keçiler koyları da gelmediler. Onlar verinceye kadar burada kalsınlar. Anda bana yakın. Her dakika gitmek için.
İşte böyle. Bu benim gül çiçeğim. Ben kendini yapıyorum. Düşmüş, onu kirletmiş. Onu yıkayacağım. Çok güzel. Bunlar aslında burada ışık oluyor. Işıklı. İstiyorum yapayım burası gül çiçekleri. Kendileri yapıyorum. Satıyorum zaten. Satmak için zaten çıkartacağım. Kış da geldi. Bunu da bitirmedim. Yıkayacağım. Bitireceğim. Çok güzel olacak. Gül. O zaten 2 sene önce yaptım. Gül çiçekleri. Böyle aşağıda olacak. Biraz kirli zaten, biraz değil de çok kirli. Ama bunlar ben yıkayacağım. Size göstereceğim nasıl çok tertemiz olacak. Şimdi gideyim. Normalde bunu bırakıyorum ben dışarıda. Hindiler. Ama bugün bırakmayacağım. Hava soğuk. İçeri otursunlar. Zaten bekliyorlar hemen. Kapıyı açayım. Yok, yok, yok. Yok yavrular. Yok. Yok, sizi bırakmayacağım. Siz orada oturursunuz daha iyi. Onlar büyüttü. Kırık mısır veriyorum hindiler, yavrular. Kırık mısır verince buğday da veriyorum. Şimdi bunlar kırık mısır ve buğday yetiyor. Yemlikte koyayım. Böyle yavrular yiyecekler. Ama hindiler her zaman çeviriyor. Yemini çeviriyor. Ah. İşte böyle. Ne yapayım? Şimdi tavşanlar sırada. Onlar da bekliyorlar. Ne kadar, nasıl bekliyorlar beni? <clears throat> Hepsi bir de bir.
Bunlar verin. Heh. Ne oldu? Ne? Su da istiyorlar. Su da vereceğim. Kızım. Amina. Amina. Canım, bana verir misin tavşanlar su? Su, evet su.
Öksürük tekrar başladı. Öksürmekten korkuyorum.
Tamam. Tamam canım.
Ama şişti.
<laughs> Günaydın söyleyiniz.
Günaydın.
Günaydın. Hadi aşkım. Terlik al. Bu benim parçam. Bir tane daha var. Oğluşum o okulda. Kızım okula gitmedi çünkü yükseliyor. Çok yükseliyor. Biraz sonra doktora gideceğiz. Kızım doktor kontrol yapacağız. Belki ilaç verir, belki bir şey verir. İşte çocuklar hastalanınca sanki biz hastalanıyoruz. Çok önemli. Kimse bu hasta vermesin. Belki test isterler doktor diyorlar. Çünkü test. Öğretmen konuştum. Ne oldu oğlum? Öğretmene konuştum. Öğretmen dedi test yaparsınız daha iyi. Normal. İnsanlar korkuyorlar. Öğretmenler onlar insan. Okumuş insanlar. Çocuklar uğraşıyorlar. Kimse hayatında tehlikeli olmasın. Nerede götürdün sen? Götürmüş yemini kapağı. Bunlar da su istiyorlar. Bunu da su. Bu erkek zaten söyledim ben. Yanındaki büyük erkek. İşte öyle uğraşıyoruz. <laughs> Oğlum bağırıyor, kızdırıyor. Alperen bağırma. Beni duyar mı sanki? Duymaz. Sen ne yapıyorsun? İşte bu annesi 1,5 ay önce doğum yapmış. 2 ay çiftleştirmeyeceğim. Kendini dinlesin. Çünkü onu da ihtiyacım var dinlemek. Al. Al canım. Al.
Al, fazla vermiyorum çünkü dökülürler. Yazık, günah. Onun için vermiyorum. Fazla zaten ot biraz. Sonra ot, kuru ot veriyorum. Bu da bekliyor. Bu da dişi. Su kirletiyorlar. Ne oldu? İşte kızım su getirdi. Bunlar su vereyim. Tavşanlara. Hadi gidiniz. İşte. Hemen su başlayacaklar. Nasıl su içiyorlar. Çabuk büyütmüşler. Çabuk büyütmüşler. <laughs> Böyle çabuk ama çabuk değil daha doğrusu. Çünkü 1,5 ay. Oy. Şimdi tavuklara su, civcivler su vereyim. Civcivler bu sene çok olmuş. Niçin? Hastalık ne varsa bilmiyoruz. Hava güzel. İşte arkadaşlar, bugün bunu yapacağım. Biber. Turşu biber. Benim koca Urfalı. Acı seviyor. İşte koca bana getirmiş biberleri. Dedi bana turşu biberi yap. Bunlar da dolman için biberler çok iyi ama acı. İşte koca zevkini yapmak lazım. Çünkü seviyor. İnsan seviyor demek yapmak lazım. Aslında ben diyorum. Yapmayayım, ben yemiyorum. Ama böyle değil. Ne zaman insan seviyor. Sevdiği insan için her şey yapabilirsin. Onu söylemek istiyorum. İşte ben bunlar turşu yapacağım. İşte arkadaşlar, benim gün sabahları böyle geçiyor. Şimdi iş yerinde. İş. İş, iş, iş. Ne zaman çalışmak lazım, çalışırız. Çünkü bazı insanlar sevmiyorlar çalışmak. Ben de bazen kendini dinliyorum. Çünkü biz en son herkes insanız.
Köy hayat böyle geçiyor. Da koylar gelsin, keçiler gelsin. Yağmur olacak, soğuk olacak ama devam. Hayat işte böyle. Yavaş yavaş geçiyor. Bir bakıyoruz, hayat geçti. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, yorum yazar mısınız? Çok sevinirim. Hangi hata yapıyorum, hangi hata yapmıyorum? Bana yazabilirsiniz. Ben hepsi okuyacağım. Zaten kim yazıyor ben görüyorum. Abone olur musunuz? Kanal desteklersiniz rica ediyorum. Link atar mısınız? İşte link, ya dislink böyle belki beğendiniz, belki beğenmediniz. Çünkü ben hayatımı bir parça sizinle paylaşıyorum. Fotomontaj, videomontaj böyle ben nasıl doğal, ben nasıl öyle gösteriyorum. Abartmak bir şey ben yapamıyorum. Sadece kendini hayatına bir parça sizinle paylaşıyorum. Onun için beni desteklersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Herkese öpüyorum. Kendi iyi bakınız. Görüşürüz.